Sevgili yönetim kurulu üyelerimiz, sizlere yeğenim Berat Altındağ takdim etmek istiyorum. Kendisi rahmetli kardeşim Abbas Altındağ'ın oğlu olup aynı zamanda şirketimizin hissedarıdır. Bundan sonra bütün yönetim kurulu kararlarında onun da imzası bulunacaktır. İmzalamadığı kararlar yeniden gözden geçirilecektir.
Teşekkür ederim amca. Şirket hesaplarını tam anlamıyla inceleyemedim. Ama öyle görünüyor ki çok fazla açık var. Gereksiz harcamalar, kaynağı belli olmayan giderler yüzünden şirket son 5 yıl içinde iflasın eşiğine gelmiş. Bu can sıkıcı durumdan rahmetli babam Abbas Altındağ'ın kişisel servetindeki nakit sayesinde çıkabiliriz. Ama siz de takdir edersiniz ki hazıra daha dayanmaz. Bu yüzden şirketin gelir ve gider dengesini sağlamamız gerekiyor. Bunun için bir denetim şirketine hazırlatmış olduğum tasarruf tedbirlerini sizlere sunuyorum. Ve buradaki maddelerin acilen hayata geçirilmesini sizden rica ediyorum.
Anne. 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 Anne.